Herkese merhaba arkadaşlar. Sonra başladım kayda. <laughs> Çünkü şarkıyı duyun azıcık. Bu ne? Ne girdim ben? Arkadaşlar. Şu sesi kısalım ya. Bakın bakın. Zene geldi. Kutudan çıktı bu. Şu işte bak. Bu arkadaşlar. Polis teknesi. Azıcık bununla gezelim. E şimdi kayda başlamadan önce çıktı. Yanında Enes var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sesli konuş ya azıcık.
Tamam. Sen yeni adam mı aldın?
Arkadaşlar bu
Ve en son Yahya abinin adı farklıydı.
serbest takılacağız. Şimdi. Şimdi arkadaşlar serbest takılacağız. Görevler zaten ben görev yapmıyordum. Hep serbest takılıyorum. Görev çok sıkıcı ya. Görevde para şey yapamazsın. Sadece böyle paraşütten atlama görevlerinde falan daha çok para geliyor. Onları falan yapıyorum. Başka görev ben asla yapmam. Nasıl? Evet, bizim şey şuradaymış. Gerçi yürüyüp de gidebilirdim de. Neyse. Yalnız bak. Bu kadar metre yok ki la aramızda bence. Bakar mısın arkadaşlar? Ben buradayım. otuz yirmi dokuz metre nasıl var? Onu hiç anlamadım.
Daha az.
Arkadaşlar ilk defa biniyorum buna ha. Oyunda. Bakalım nasıl ateş ed ed eder herhalde.
Aramızda dört metre var. iki metre mi?
Bindim. Heh, ateş de ediyor. Sınırsız. Şimdi azıcık gezelim arkadaşlar, sesi kısıyorum. Hadi bakalım. Oo çok güzel. Gidelim. Ne? Hadi jet ski falan bulalım. Arkadaşlar denize dolaş ay suda dolaşacağım dedim ya. Anca yaptım. Gerçi ben bir kere jet ski ile dolaşmıştım ya, öyle hatırlıyorum. Çekilin lo. Ama suda bile drift çekiyorum. Ne oluyor? Ha, hiçbir şey yok ya. Bulamıyorum.
Annem geliyor. Annem.
Mermiler sınırsız.
Aa, nereye gittim?
Dışarı çıktım.
Ama kaldık mı?
İt.
Kaldık.
İt o.
Git oğlum. Gideceğiz vallahi yanında.
Yüze yüze gideceksin artık. Kaldım burada. Kaybol.
Arkadaşlar ya. Bunu da yeni almıştık. Direkt bitti ya. Gerçi o kadar güzel bir şey değil. Yani en güzel araçlardan şey hava. Hava araçları.
Mesela uçak.
<sighs> Enes seni alkışlıyoruz. Ya uçak uçuyor, evet doğru ya. Dünyanın en... Tamam.
Zeki adamı.
Şimdi bak bak nasıl ezecek beni. Bak bak. Hop. Ana ana ez. Ana, polise sıkmam. Ama bir dakika bir dakika polis. Allah yürü git. Ana.
Ezdi.
Polis arabası kaçıracaktık. Bu da hayalim mahvoldu. Yürü git.
Badi. Sirenleri kapat.
Arkadaşlar bakın. Şimdi ben şunları
Sirenleri kapat.
bak şimdi. Bizim nerede o araba satma yeri? Araba satıp e, para kazanabiliyoruz. Buraya giden zaten buraya gidene kadar zaten polisler benim kesin peşimi bırakıyor. Bu polislerden çabucak kaçıyor. Yani bu bir yıldız. Herkes kolay kaçıyor.
Bitti.
Bak anında bırakıyorlar. Normalde böyle olmaz yani. on gün on gün bile değil. Ne bileyim on beş gün müdür ne ararlar.
Daha fazla.
Ama az bir suçu varsa bir şey yapmazlar.
Ama bazılarını yakalayana kadar bırakmıyorlar.
Evet. Vovi vovi body body. Amerika polisler de hiç acımaz. Yemin ediyorum hiç acımaz.
Hamburger.
Arkadaşlar şimdi bak bak. Biz burada ne yapıyoruz? Araba satıyoruz. Oh gelsin paracıklar.
Neyi sattın?
Arkadaşlar ama e, şey süre var.
Polis arabası sattın.
Evet şimdi e, süremiz var. Bekleyeceğiz. Yarım saat. Sen de gezelim mi? Polis nasıl takılıyor ya peş?
Niye yarım saat bekleyeceğiz?
İşte süre. Ne sen de şey soruyor ne?
Polis arabasını da kim alırsa artık.
Olur. Ben alırım.
Polis
Bak limuzini satmayı denedim. Berbat. Berbat para veriyorlar. on beş bin mi ne veriyorlardı?
Limuzine.
Ee, çok az veriyorlar. Oh. Polis var. Polise çarpayım mı?
Taklaya gel. Çarpsana.
Ha, nerede la polis? Kaçma. Gel buraya. Araba da çok yavaş gidiyor. Aa!
Hadi.
Uçtum.
Uçtuk. Polis peşimizde.
Saklanacağım.
Saklanırsak bulamaz mı?
Var. Ama zar zor bulur. Üste çıkacağım üste.
Nasıl gelecekler buraya?
Sıkarlar. <laughs> Silah.
E senin de var.
Hep burada duracaklar ya onlar.
Sık onları.
Kim? Yürü gidin. Bak sıkıyorlar ya. Uza. Arabaya sıkarım bak. Arabayı patlatırım. Bu minigun ufağı alma yani.
Ya.
Lan üç yıldızmış. Ben de ne sıkıyorum diyorum.
Ne oldu?
Kaç. Run. Ya. Üç yıldız. Heli geliyor. Bas. Çabuk. Heli geliyor. Heli geliyor. Heli geliyor. Ah. Çok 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 çabuk çabuk çok çok çok.
Arabayı mahvettim.
Başka yanlış yere gidiyorum.
Kırılıyor mu arabalar?
Tabii patlıyor çarparsam. Çabuk. Şu an G T A beşte olsaydık araba patlamıştı. O kadar. Ana helikopter sıkıyor.
Hasar aldı. Hiç bir çizik falan yok.
Çok fazla yapmamışlar. Ana adam drift çekti.
Gidiyor.
Heh, tamam ya kurtulduk. Artık yavaş.
Kurtulmadı.
Ya! Barikat kurmuşlar araya. Ah tamam.
Bir şey olmaz ki barikattan.
Bak şimdi bak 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 barikat var. Bak polisler ne yapmış? Polisler dizilik de orada.
Benim peşimdelerdi ya.
G T A, G T A, G T A'ların hepsinde çok suç işleyince biz kaçarken arabayla yere dikenli dikenli şeyler koyuyorlar.
Aynen.
Tekerlek patlasın diye. Değil mi?
Onlara küçük kapıyorum. Daha aklıma geldi. Arkadaşlar oyun portalı biliyorum.
Bakalım. Taklaya. Aa, ev.
Bu arada bu arada Galatasaraylıyım.
Ev vardı orada.
<laughs> Onu da söyleyeyim yani.
Evi alabilirdin satın.
Ne kadar zor onlar. Şey arkadaşlar herkese söylüyorum. Yanındaki Enes Galatasaraylı. Emre Beşiktaşlı, ben Galatasaray. Ablam Fenerbahçe. Herkes saydım ha. Yo. Herkes saymam. Nasıl herkes saymam?
<laughs> Herkesi saymadım, benim ablamı saymadım. O Beşiktaşlı.
Nasıl be?
Ne?
Galatasaray değil miydi?
Hayır. Beşiktaşlı.
Nasıl?
Beşiktaşlı. Of oğlum dolsun boş ver.
Allah ne kadar yıldız yapabileceğim. Oo kutu. Aa limuzin. Kalk la. O adamı öldüreceğim ve bir şey çıkacak. Aa ezmeyin. Öldüm öldüm. Ama ben ne yapacağım arkadaşlar? Videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Oyundan çıkıp yine girdim. İşte oyundan çıkıp yine girince şey oluyor arkadaşlar. Ee, ne desem.
Para gitmiyor.
Evet, para gitmiyor ve canlanıyorsunuz. Bakın bakın hangi arkadaşlar bak size söyleyeceğim. Buradan hangileri daha iyi? Siz yorumlarda karar verirsiniz. Silahlar ben zaten kendim gibi karar veriyorum. Tahta beyzbol sopası, metal, yoksa kılıç.
Anahtar.
Bu anahtar mı Enes? İnsan kolu.
Anahtar deniyor ona.
Bu ne lan? Bu da kürek var.
Kayık gibi.
Ha, arkadaşlar siz seçin. Ben şu an bunu kullanıyorum.
Ben kılıç demezdim. O demir şey derdim.
Bu.
Hı hı, demir olan. Ama kılıç da iyi.
Arkadaşlar siz yorumda yazarsınız zaten. Ay. Neyse. Arkadaşlar. Burada videoyu bitir bitirsek mi acaba ya? Aynen bitirelim bence, değil mi Enes?
Evet, çok oldu ya.
Bence çok olmaz da bitirelim.
Çok, o kadar çok olmadı.
Arkadaşlar videoyu beğenin. Videoyu beğenin. Abone olun. Yorum isterseniz atın. Bay bay.